Gençliği İsrail hapishanelerinde geçti. Kendisini Filistin davasına adamış bir isim. Mossad'ın ölüm listesinin bir numarası olan bu isim, Kassam Tugaylarıyla Hamas arasındaki koordinasyonu sağlıyor. İsrail onu elleriyle serbest bıraksa da İsrail Başbakanı Netanyahu tarafından artık yürüyen ölü ve Han Yunus kasabı olarak anılıyor. Hamas'ın Gazze sorumluluğunu yürüten bu önemli isminse şu anda nerede olduğunu bilen yok. Karşınızda Hamas'ın Gazze sorumlusu Yahya Sinvar'ın portresi. Öz vatanında mülteci doğdu. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış iki yılında Gazze'nin güneyinde Han Yunus mülteci kampında hayata gözlerini açtı. Nekbe ile yurtlarından edilen Gazzelilerin sürgün yeri. Mülteci kampları Gazzeliler için birer okuldu. Orada öğrendi zulmü, işgali, direnmeyi. Filistin'in üzerine Nekbe karanlığı çökmüştü. Sinvar'ın ailesi de Aşkelon'a sürgün edilerek mülteci konumuna düşmüştü. Vatanındaydı ama sürgündü. Çocuklar o kamplarda şehitçilik oynardı. Sinvar intikam zırhını orada kuşandı ve bir daha üzerinden hiç çıkarmadı. Her Filistinli gibi kampta direnişin etkisiyle, şehit cenazeleriyle, onlara verilen intikam vaatleriyle büyüdü. Kamptaki komşusuysa Muhammed Deyif'ti. Yıllar sonra hayat onları İsrail hapishanesinde de bir araya getirecekti. Sinvar ilk ve orta öğrenimini mülteci kampındaki okullarda tamamladı. Ardından üniversiteyi Gazze İslam Üniversitesi'nde Arap Dili ve Edebiyatı bölümünde okudu. Filistin'in kurtuluşunun yolu ona göre de silahın namlusundan geçiyordu. Hamas bin dokuz yüz seksen yedide kurulduktan sonra Yahya Sinvar Hamas'a dahil oldu. Yahya Sinvar gençlik yıllarının çoğunu İsrail hapishanelerinde geçirdi. İsrail ordusu onu ilk kez bin dokuz yüz seksen ikide yıkıcı faaliyetlere katılmakla suçlayarak tutukladı. İlk tutuklanmasının ardından birkaç gün sonra serbest bırakıldı. Ama aynı yıl tekrar tutuklandı ve bu kez altı ay hapis cezası aldı. İsrail Sinvar'ı yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde tekrar tutuklayarak dört yüz yirmi altı yıl hapis cezasına çarptırdı. Sinvar'ın tutuklanmasının ardından on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda İsrail, Hamas hareketinin lideri Şeyh Ahmet Yasin'i de tutukladı. İkilinin bağları da hapiste geçirdikleri yıllarda güçlendi. Sinvar hapishanede Diken ve Karanfil adında bir kitap yazdı. Bu kitap Filistinlilerin yaşadığı zulmü anlatıyordu. Hapisteki sürecini çok iyi değerlendirdi. Cezaevi yıllarında İbranice gazeteler okuyor, İsrail gündemini çok iyi takip ediyordu. Cezasına on beş yıl kala bir İsrail televizyonuna verdiği röportajda kusursuz İbranicesini kullandı. İbraniceyi kendi çabasıyla öğrenerek İsrail'de olup bitenleri takip edip analiz edebiliyordu. Adeta İsrail'in zihnini okuyordu. Siyonist hareketin liderlerinin kitaplarını orijinal dilinden okuyarak Siyonizme dair fikirlerini derinlemesine araştırıyordu. Begin, Rabin ve İsrail'in önde gelen isimleri hakkındaki tüm kitapları okumuştu. Şimbet İstihbarat Servisi yetkilileri onun için mükemmel İbranice konuşuyor, okuyor ve yazıyor diyordu.
Sinvar yirmi dört yılını İsrail hapishanelerinde geçirdikten sonra esir takası anlaşmasıyla on bir Ekim iki bin on bir'de tutuklu İsrail askeri Gilad Şalit'in İsrail'e verilmesi karşılığında serbest bırakıldı. yirmi iki Mart iki bin dörtte Hamas lideri Ahmet Yasin bir İsrail saldırısında öldürüldü. Sabahın erken saatlerinde namazdan dönerken bir İsrail helikopteri Yasin ve iki korumasının üzerine füze attı. Yasin ve korumaları çevreden geçmekte olan dokuz kişiyle birlikte olay yerinde hayatını kaybetti. Bu saldırıyı takiben İsrail Hamas'ın diğer liderlerine de saldırılar düzenledi. Yaşanan bu saldırılar ve ölüm haberleri Yahya Sinvar da dahil olmak üzere yeni liderlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Sinvar esir takası anlaşmasının bir parçası olarak cezaevinden çıktıktan sonra iki bin on iki yılında Hamas'ın iç seçimlerine katıldı. Hareketin siyasi bürosuna üye oldu. Hamas'ın askeri ayağı olan Kassam Tugaylarını denetleme sorumluluğunu üstlendi. Filistin Birlik Hükümeti'nin kurulmasını istiyordu. Açıklamalarında biz savaş istemiyoruz, halkımız nefes almak istiyor ama aynı zamanda savaşmaktan da korkmuyoruz diyordu. İsrail merkezli Kanal on üç ise Sinvar'ın eşi ve çocuklarıyla birlikte Han Yunus'taki tünellerden birinde olduğunu, konumu ortaya çıkınca şehri terk ettiğini bu videoyu yayınlayarak öne sürdü. Hamas liderinin özel hayatını medyadan uzak ve gizli tutmak istemesi nedeniyle Sinvar ailesi hakkında pek bilgi bulunmuyor. Gazze İslam Üniversitesi'nde dinin temelleri alanında yüksek lisans yapan Samar Muhammed Ebu Zamar'la evli olduğu ve bu evlilikten bir oğlu olduğu iddia ediliyor. Onu tanıyanlar Yahya Sinvar'ın az konuşan, çabuk öfkelenen, hırslı ve zeki biri olduğunu söylüyordu. Sinvar hapisten çıktıktan sonra Hamas ve Kassam içinde stratejik görevler üstlendi. Sinvar yirmi dört yıllık hapis hayatında Siyonistlere dair çok şey öğrenmişti ve dahası akıcı bir şekilde İbranice konuşuyordu. İsrail tarafından derinlemesine bilinen bir figür değildi. Bu da onu Hamas için oldukça değerli kılıyor. Gizliliğini korumaya büyük ölçüde önem veriyor. Basına açıklama yapmaktan ve kendini göstermekten mümkün olduğunca kaçınıyor. Yani göz önünde ve popüler olmak onun isteyeceği son şey demek mümkün. Tüm bunlar da onun Hamas içindeki yükselişine neden oldu. Bir röportajında gazetecinin İsrail'e uzun süreli ateşkes hakkındaki sorusuna İbranice cevap vererek Tel Aviv'in iki yüz nükleer savaş başlığına sahip olduğunu biliyoruz. Hava kuvvetlerinde üstünlüğünü ve onu yok edemeyiz. Bu yüzden uzun veya kısa bir ateşkesi destekliyoruz. Ateşkese saygı duyduğumuzu dünyaya kanıtlayacağız demişti. Sinvar'ın konuşmasının devamında ateşkes seçeneğini desteklemesine rağmen İsrail devletini tanımayacağını özellikle belirtmişti. İsrail yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye eşi benzeri görülmemiş bir saldırı başlattı. Bu soykırımın vahşeti tüm uluslararası ve insani yasaların ötesinde bir katliamdı. Buna rağmen İsrail şu ana kadar belirlediği askeri hedeflere ulaşamadı. Sinvar'ı tanıyan ve onu otuz dört yıl önce mahkum olarak sorguya çeken Şimbet memuru İsrail öyle bir aşağılandı ki bu bile tek başına Sinvar için yeterli bir zafer olabilir diyordu. Hatta İsrail'in Savunma Bakanı Yoav Gallant onun yakalanmasından sonra savaşın kısalacağını açıkladı. İsrail'in bombardımanıyla evi yıkılmış, oysa kendi evinin yıkıntıları üzerinde bir sandalyeye oturarak zafer ilan etmişti. İsrail tarafından Aksa Tufanı'nın planlayıcısı olarak görüldüğü için Yahya Sinvar, İsrail'in intikam özel timlerinin hedefinde. Yahya Sinvar her ne kadar İsrail intikam özel timlerinin ölüm listesinin ilk sırasında olsa da onu yakalayamadı. Ve bu İsrail için sadece bir intikam değil, ölüm kalım meselesine dönüştü. İsrail onu yakalayamıyor çünkü nerede olduğunu bilen yok ve öyle görünüyor ki uzun bir süre daha bu sorunun cevabını kimse bilmeyecek.